Güneydoğu Anadolu bölgesinin tarihi ve kültürel mirasıyla ünlü şehri Türk futbolu adına önemli bir mücadeleye tanık olmaya hazırlanıyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun kararıyla Galatasaray ile Fenerbahçe'nin kozlarını paylaşacağı Süper Kupa heyecanı 7 Nisan Pazar günü saat 21'de Şanlıurfa'da yaşanacak. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında 7 Nisan'da oynanacak Süper Kupa maçının kent turizmine büyük katkı sağlaması bekleniyor.
Şanlıurfa'da son yıllarda gerek ulusal gerekse uluslararası bazda yaptığımız turizm tanıtım ataklarıyla güzel bir ivme kazandı. Şanlıurfa'nın Göbeklitepe yılı ilan edilmesi, UNESCO Müzik Şehri seçilmesi, İslam Ülkeleri Turizm Başkenti seçilmesi ve şimdi Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa finalinin Şanlıurfa'da oynanacak olması Şanlıurfa'yı gündemde tutması açısından önemli gelişmelerdir. Fenerbahçe Galatasaray derbisi dünya spor kamuoyu açısından ilgiyle takip edilen bir müsabakadır. Bu derbinin Şanlıurfa'da gerçekleştiriliyor olması turizm açısından, spor kültürü ve genç nüfus açısından, ekonomik katkı açısından, turizm imkanları açısından şehrimize olumlu katkılarda bulunacaktır. Kentimizin genel kalkınmasına ve tanıtımına büyük fayda sağlayacaktır. Şanlıurfa her türlü organizasyonu ev sahipliği yapabilecek zengin bir potansiyele sahiptir. Sonuç olarak gerçekleştirecek olan kupa finalinin centilmence oynanmasını diliyor, ülkemizin güzide iki takımına da başarılar diliyorum.